Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün flo mağazasına geldim. Yepyeni modellere hep birlikte bir göz atalım. Bu arada kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi videomuza geçelim. Hemen Lumberjack markasının şöyle çizmesinden başlamak istiyorum. Şöyle siyah deri, arkasında da şöyle şu kısmında taşlı bir detayı var. İç kısmının fermuarı da şu şekilde. Şöyle tam boyutta değil, yarım. Ve şöyle şu üst tarafı yumuşacık. Böyle sert deri değil. Bunun fiyatı da üç bin T L'ye düşmüş dört bin T L'den. Polo markasının şöyle kar botu var. İçi komple şöyle yünlü. Yani full yünlü. Fiyatı da şöyle üç bin T L. Şekilde. Bir de şöyle Polo markasının bağcıklı botu var. Acı kahve tonunda deri. Bunun fiyatı da iki bin T L'ye düşmüş üç bin T L'den. Şöyle hemen modelini göstereyim. Bu şekilde. Şöyle alt tabanı da kaymaz taban. Şöyle iç kısmında fermuarı. Bir de bunun şöyle siyah rengi var aynı modelin. Şuraya koyayım, şöyle göstereyim. Bu siyahın rengi üç bin T L. Kahve tonlusunda iki bin T L. Bir de Polo markasının şöyle bir modeli var. Kar botu. Bunun fiyatı da iki bin yedi yüz T L. Bu şekilde bağcıkları, böyle tabanı. İnci markasının şöyle uzun çizmesi var. Şöyle tabuğunda şöyle gold çizgi detayı var. Bir de şöyle bilek kısmında şöyle kemer gibi dolamalı modeli var, tokalı. Bunun fiyatı da üç bin yedi yüz T L. Bu şekilde. Şöyle iç tarafını göstereyim. Bu şekilde. Şöyle arkadan duruşta. Kinetics markasının şöyle uzun çizmesi var. Bağcıklı model bunun. Şöyle modeli. Bunun fiyatı da indirimde. Şöyle iç tarafı da full uzun fermuarlı. bin beş yüz T L'ye düşmüş iki bin dört yüz T L'den. Şöyle iç kısmına da bakalım. İç kısmı da komple yünlü arkadaşlar. Bu modelde şöyle yukarı kısmı ve şöyle bilek kısmında gümüş tokalı modeli iki bin yedi yüz T L. Şöyle markası da Butiko markası. Ve Kinetics markasının bir de şöyle bir modeli var. Şöyle e, bilek ön tarafı deri, şöyle bilek kısımları şöyle elyaflı kapitöneli. Bunun fiyatı da bin yedi yüz T L. Bu şekilde. Diğer tarafını da göstereyim. Şöyle. İçi de şu şekilde polarlı. Polaris markasının şöyle bağcıklı botu var. Bu şekilde. Bunun fiyatı da indirime girmiş. iki bin T L'den bin beş yüz T L'ye düşmüş. Bu şekilde. İç tarafını da göstereyim. İçi de polarlı komple. Bu model de Butiko markasının, fiyatı da iki bin T L. Bu şekilde. Tabanı şöyle kaymaz taban. Şöyle içi de komple göstereyim. Bu şekilde. Şöyle polarlı. Kinetics markasının şöyle yine indirime girmiş ayakkabısı var, botu, bağcıklı botu. Bunun fiyatı da iki, e, bin dokuz yüz T L'den bin T L'ye düşmüş. Bu şekilde kenar kısmı şöyle lastikli modelden. Bir de bunun bordo rengi var. Şöyle bordo parlak. Şöyle kendinden simli. Yine aynı model. Bu da bin dokuz yüz T L'den bin T L'ye düşmüş. Bu şekilde iç tarafı da şöyle fermuarlı. Polaris markasının şöyle vizon renginde hafif kalın topuklu böyle botu var. Şöyle toka detayı da var. Bunun fiyatı bin dokuz yüz T L'den bin beş yüz T L'ye düşmüş. Şöyle önü bağcıklı. İç tarafında fermuarı. Kinetics markasının şöyle acı kahve tonunda bir modeli var. Bu da bin sekiz yüz T L'den bin beş yüz T L'ye düşmüş. Bu şekilde kalın bu da topuklu. Şöyle arka kısımları şöyle iki yanında da lastik detayı var. Şöyle esniyor. Bu şekilde. Tabanı da şöyle. Bir de şöyle bileği tam kavrayan bot var. Şöyle düz, bağcıksız, kalın taban. Bu da Butuka markasının, fiyatı da iki bin yedi yüz T L. Bu şekilde göstereyim. Arkadan duruşu. İç kısmı da şu şekilde. İçi de şöyle polarlı, yünlü. Şöyle hemen yanındaki modeli de göstereyim. Polaris markasının. Bunun fiyatı da iki bin iki yüz T L'den bin beş yüz T L'ye düşmüş. Bu şekilde bunun modeli de. Önü bağcıklı. Şuradan göstereyim daha iyi oluyor. Bu şekilde.
Uygun fiyatlı olarak da şöyle bir model var. Bunun fiyatı da yedi yüz T L. Bu şekilde. Bir de hangi model vardı? Bu aynısı. Şu. bin üç yüz T L'ye, bu da Polaris markasının. Şöyle hafif kendinden simli. bin sekiz yüz T L'den düşmüş. Ve şöyle hafif tabuğu yüksek tabanlı var. bin T L bu modelde. Bu da Polaris markasının şekilde modeli. bin üç yüz T L şöyle bir model var. Şöyle yanında fermuar detayı var. Şöyle tokalı bir model var. Bunun fiyatı da bin beş yüz T L. Polaris markası bunlar. Kahve tonlusu da var. Şu şekilde bin üç yüz T L. Bir de çok tatlı şöyle simli e-botları var. Bunun fiyatı da bin T L. Bu şekilde tabanı da göstereyim. Şöyle sert tabanı var. İçi de şöyle komple peluş. Bir de şöyle kırmızı penguenli var. Çok tatlı. Bu da e-botu. İçi komple yünlü. yedi yüz T L'ye. Şu model. Tabanı da göstereyim. Bu şekilde. Şu panduflar var. Çok tatlı. Şunlara bakalım kaç paraymış. Bunlar da bin T L. Şöyle tabanları. Modeli çok tatlı. Yumuşacık. Şöyle kuzulu model var. Şu üstten bakalım fiyatına. Bunlar da bin T L. Şöyle panduflar. Bir de şöyle sütlü kahve tonunda şöyle çapraz peluş ev terlikleri de var. Bunlar da altı yüz T L'ye düşmüş dokuz yüz T L'den. Şöyle Polo markasının. Şöyle tavşanlı bir model var. Bu da yedi yüz T L. Şöyle pembeli mavili model. Bir de şöyle yılbaşı temalı var. Bunun fiyatı da dokuz yüz T L. Bu şekilde modeli. Bir de şöyle Polar Lumberjack markasının eldivenleri var. Bunun fiyatı da iki yüz T L. Bu şekilde bilek kısmında şöyle sıkmalı lastik detayı da var. Bir de bunun şöyle gri ve bej rengi var. Onları da göstereyim. Şöyle gri tonlusu. Yine aynı model. Bu da krem rengi. Şöyle bunlar da iki yüz T L. İnci markasının şöyle siyah çantası var. Şöyle gold fermuarlı. Bunda bin T L'ye düşmüş. Şöyle su geçirmez yüzeyi de. Şöyle yandan askılığı da var. Bu şekilde askılığı da göstereyim. Şöyle kalın askılığı var. Şöyle ebatını uzaktan göstereyim bu şekilde. Aynı modelin bir de vizon rengi de var. Bunda yine aynı şekilde şöyle yandan askılığı da var.
Siyah Lumberjack markasının şöyle sportif çantaları da var. Şöyle yanında lastikli şöyle cep detayı var. Şöyle askısı da kalın. Fiyatı da şöyle dokuz yüz T L. Şöyle iç kısmını fermuarını göstereyim. Şöyle cep detayı iki tarafında var. Kahverengi şöyle hem sırt çantası hem de yandan takabileceğiniz bir çanta var. Lumberjack markasının şöyle siyah rengi de var. Şöyle hemen gözlerini göstereyim. Şöyle bir iki gözü var. Ön tarafta da şöyle uzunlamasına bir fermuarı var. İç tarafında, arka tarafında da varmış. Şöyle iç kısmında. Şöyle askılıkları. Bunun fiyatı da bin yüz T L. Şöyle uzaktan da göstereyim. Bir de siyah rengi var. Yine aynı şekilde. Bir de şöyle bir spor çanta var. Sırt çantası. Şöyle yanda şöyle lastikli cep detayları var iki yanında. Şöyle fermuarları da şu şekilde. Üç tane gözü var. Şöyle arka kısmı da bu şekilde. Bunun fiyatı da bakalım sekiz yüz T L'ye düşmüş. bin iki yüz T L'den. Gösterdiğim çantanın bir de aynı modelin şöyle siyahı var. Böyle fiyatları aynı. Şöyle deri bir model var. Şöyle ön tarafında gizli bir e, fermuar detayı var, gözü var. Bu şekilde. Bir de şöyle bakayım iki yanında şöyle gözü var. Bir de şöyle minik cüzdanı var, leopar desenli. Bunun fiyatı da bin T L düşmüş. Şöyle çok tatlı ikili yün çoraplar var. Şöyle gri zikzak desenli. Bir de şöyle siyah simli model var. Bunun fiyatı da iki yüz yetmiş T L ikili. Arkadaşlar şöyle seçili giyim ürünlerinde de yüzde elli indirim var. Şu şekilde kapitoneli mont var. Şöyle çıt çıtlı cepleri var. Önü de komple çıt çıtlı. Bu model sekiz yüz T L'ye düşmüş. Fiyatı çok iyi. Bu şekilde bedenleri de var. Beden aralığı bakayım. X L'den X large'a kadar var. Bunun markası da Kinetics. Bu şekilde. Bir de dik yaka şöyle şişme mont var. Lumberjack markasının şöyle yanında cepleri var. Şöyle koluçları lastikli. İçi de için lastiğin rengi de şöyle lila rengi. Bu şekilde bayan montu. Bu da bin sekiz yüz T L. E, iki bin yedi yüz T L'den düşmüş.
Mürdüm renginde şöyle bir şişme mont var. Zikzak modelli. Şöyle yandan cepleri gizli fermuarlı. Bunun fiyatı da bin üç yüz T L'ye düşmüş. Şöyle X L'den X large'a kadar bedenleri var. Bej renginde şöyle çizgili şişme mont var. İnce böyle şişmeli, böyle şişme mont. Şöyle belden oturtmalı. Şöyle gizli fermuarlı. Bunun fiyatı da bin T L'ye düşmüş. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.